Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Başak Burcu ve yükselen Başak Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar Ocak ayı ilgili olacak. Bakalım Başak Burcu'nun Ocak ayında neler bekleniyor. Bakalım önemli olaylar, hayatınızdaki değişimler neler olacak. Ve bugün 4 tane desteğiyle açılım yapıyorum. Klasik desteğiyle Lenormand, Kipa ve Kehanet Melek kartlarımız. Evet, bakalım Başak Burcu sizin için Ocak ayında neler görünüyor. Ocak ayı, pardon, Başak Burcu niyet ediyorum, yükselen Başak Burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum. Ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, Başak Burcu Ocak ayı, yükselen Başak Burcu. Kupa Prensi. Evet, buradan görüyorum Kupa Prensi birileri için, özellikle bekar olanlar için Ocak ayında bir flört görüyorum. Yeni bir flört başlangıcı ne demek? Ya da bak yeni insanlarla tanışıyorsun olabilir. Ya da hali hazırda olan insanlar da bir flört başlıyor gibi görünüyor. Bak romantik bir mesajlaşma. Kupa Prensi bak burada ayrıca birileri için Başak Burcu sizin için bir nasip var burada bak. Bakar mısın bu balık, bardaktaki balık. Küçük bir nasip, belki küçük bir hediye bir yerden gelecek görünüyor. Kupa beşlisi ayrıca görüyorum. Başak Burcu. Bu görüyorum geçmişe takılı kalmışsın. Görüyorum. Artık geçmişe ne yaşadıysa belki 2024'ten kaldı. Aralık ayında mı kaldı bilmiyorum, ne yaşadıysa bu olaylara takılı kalmışsın ve kartlaması diyor ki evet geçmişinde yaşadıysa yaşa, onunla ilgili diyor ki ders çıkart ve artık geleceğine bak diyor. Geleceğine bak ve ilerlemeye bak. Ve bu kupa beşlisi arkadaşlar diyor ki geçmişin yapılan hataları Ocak ayına tekrar bak. Belki hatanız var ama bir geçmişinde bir hata yaptıysanız diyor Ocak ayında böyle bir uyarı var. Aynı hata yapma ihtimaliniz var. Onun için bu hataları yapmamanız gerekiyor. Asa altısı buradan görüyorum, bazı sonuçlar görüyorum. Bak asa altısı bu zafer kartı. Belki bak kupa beşlisi. Belki geçmişinde bir şey kaybettiniz. Mesela bir konuda başarısız oldu, bir şey red oldu, bir onay alamadınız. Ve Ocak ayı sizin için zafer ayı görünüyor. Ne demek? Geçmişinde kaybettiğiniz şeyler mücadelenin sayesinde geri alabileceğiniz ne demek? Sınav kaybettiğiniz sınavı kazanabileceğinizi, bir başvuru olumsuz onayladıysa tekrar başvurun. Bak tekrar başvurun. Bunu mutlaka Ocak ayında olumlu sonuçlanacak. Asa altısı buradan diyor ki bir mücadeleniz ne olursa olsun Başak Burcu mutlaka başarılı bir sonuçlar alacaksınız.
Kader çarkı bak değişim görüyorum. Ve şanslısınız. Başak Burcu Ocak ayı için ay şanslı ay bir görünüyor. Ve bunu unutma, bu şansını her konuda dene. Ama bak bu şansı gelip de kapına çalmayacak. Bak bunu yanlış anlama. Bu mücadele sayesinde bak. Kader seni destekliyor. Sistem seni destekliyor. Ne demek? Sen bir şey yaptıkça, mücadele edecekçe kader de senin yüzüne gülüyor. Sana bu işini kolaylaştırıyor. Ne demek? Bir şansına bu isteklere ulaşmak için kader, ilahi güç sana bunu ulaşmak için kolaylaşıyor yolları. Kader çarkı bunu söylüyor. Artık birler için belki bir yurt dışına çıkışlar olabilir. Mesela bir vize almak istedi. Belki geçmişinde alamamasın. Ve buna vize alakalı konuları başarılı olabilir bak Ocak ayında başvurursa. Ve kader çarkı burada bir görüyorum o Başak Burcu için bir değişimler görünüyor. Kadersel bir değişimleri. Ve bu değişimlere bak güzel bir değişimler ve bu değişimler ayak uydurmak gerekecek. Evet bak asa üçlüsü yurt dışına neden bak bir yollarınız var. Ve çark sonunda senin için çark döndü ve yolları açıldı. Bu ne demek? Bak 3 tane yollar var ve bu yollar hepsi açık. Bakalım bu yollar hepsi açık. Evet arkadaşlar hepsi açık. Güzel bir tertemiz yolları görüyorum. Ve demek ki birler yurt dışına çıkacak ya da bak bir planı varsa Ocak ayında bu planı başarılı bir şekilde gerçekleştireceksin. Asa asa ayrıca bir tane burada muhteşem bir başlangıç görüyorum. Muhteşem bir yeni bir başlangıç. Bak bu 3 tane fırsat görünüyor sana, 3 tane yollar. Belki hepsi yapmayacaksın. Hepsi başlatmayacaksın ama bir tane muhteşem bir başlangıç görüyorum sizin için. Bu belki kariyerinle ilgili bir gelişme olabilir. Heyecan verici fırsatlar görüyorum. Belki bir yere gideceksin. Önemli bir tanesi önemli bir yol olacak. Önemli yerlere gideceksin ama güzel bir ay görünüyor Başak Burcu bak. Sadece bak kupa beşlisi. Geçmişe yaptığı hataları tekrar yapma. Bunlar hataları bak hataları düzelt. Aynı hataları yapma. Hataları düzelt ve mücadele devam. Kontrolünü elinde bırakma. Ve burada sana bir başarı bekleniyor. Güzel bir şey olacak görüyorum. Kader çarkı ayrıca bak ayrılan vardıysa bak kupa beşlisi bir ayrılık görüyorum. Evet bu ayrılan olanlar varsa partnerine, sevgiline ayrıldıysa evet Ocak ayına tekrar dönüş olacak sana, tekrar şans isteyeceksen de bir geri dönüş, kader çarkı bir geri dönüşler her zaman. Çünkü bazı bak özellikle Başak Burcu böyle bir ayrılan, sürekli ayrılan ve birleşen bir çift varsa ne demek? Tekrar ya Ocak ayında ya sizin için birleşme olabilir ya da ayrılık olur bak. Sürekli bir şey bak sizin için bir döngü içinde ayrılıyorsunuz, birleşiyorsunuz. Ve bu kartlarımız diyor ki burada bir yeni bir başlangıç açık. Bu döngü içinde çıkmalısınız ve Hayatına bir yeni bir ciddi bir başlangıç yapmalısınız. Devam ediyoruz. Evet bak, bakar mısınız? Anahtar. Bu gerçekte bir anahtar olabilir. Bir kapı açılıyor sizin için. Bak şimdi bu kafes kapalı ne demek? Şimdiye kadar kapalı kafes, kapalı kapı sizin için açılabilir Ocak ayında. Bunu sen açacaksın. Bak bu mücadele senin elinde. Bu sen açıyorsun. Bu bir fırsat. Her zaman bir fırsat, anahtar. Oo, güneş kartı. Ben size öyle söyleyeyim. Yeni bir başlangıç. Bu başlangıç inanılmaz bir parlak olacak. Sana öyle söyleyeyim. Ay çok hayırlı, çok aydınlık bir ay sizin için görünüyor. Bak fırsatlar dolu ve çok inanılmaz. Bak bazı fırsatlar olacak. Bu fırsatlarınızı kaçırmayın arkadaşlar. Bu da sizin için bir yükseliş vaat ediyor. Evet bak binici bir kar. Bu ne demek? Bir başlangıç yeni ve binici ya bir yere gidiyorsun ya da önemli bir şey geliyor, bir haber, bir belge ama bu güneş be ne demek? Çok hayırlı, çok güzel bir şey geliyor. Parlak bir şey geliyor. Olumlu bir şey geliyor. Belki bak binici bir belge getiriyor. Belki dediğim gibi yurt dışına çıkmak istiyorsun, vize getiriyor bu binici. Bu postacı olabilir. Bak binici bir belge getiriyor. Kargocu olabilir. Ama güzel bir şey getirecek çünkü arkasına bak güneş görüyorum, aydınlık. Çocuk. <laughs> Çocuk bak bu da birileri için hamilelikler de olabilir arkadaşlar. Ne demek? Bir sonuçlar çocuk. Ve hamilelikler olursa Başak Burcu erkek çocuklar görünüyor. Erkek enerjisi görünüyor. Erkek diş, eril enerjisi, güneş kartı eril enerjisi arkadaşlar. Çocuk yeni bir başlangıç, tertemiz bir başlangıç. Birileri için çocuk, hamilelikler. Bak binici bir sonuç, hamile belki sen kadın izleyici, erkek eşim hamile olacak. Bak tekrar bir belge görüyorum bak. Tekrar bir belge, bir mektup arkadaşlar ve güzel bir şey geliyor bak. Tertemiz bir belge, tertemiz bir mektup, tertemiz bir haber. Bilmiyorum ne gelebilir ki? Bir tablikat, bilmiyorum, dilekçe, her şeyde bak tertemiz bir şey geliyor. Başarılı bak, bunu seni başarıya ulaştıracak. Evet şimdi kupa desteğe geçiyoruz. Ya da bir şey imzalayacaksın olabilir. Bak yeni bir başlangıç, çocuk. Bak büyüme olacak. Bak bu yeni başlangıç yap diyor. Yap sana diyorum. Ne Ocak'ta başla bir şey. Yeni bir şey yapmaya başla. Bak inan ki bu güneş kartı geleceğinde büyük bir başarı bunun sayesinde ulaşacaksın. Aşktan başarı bak. Aşktan başarı da görünüyor. Başak Burcu. Aşktan da başarılı bir ay.
Umut engin sular. Bak umut engin sular bu uzun bir yol gösteriyor arkadaşlar. Belki bir dediğim gibi bir tanışmalar olabilir. Bu kişi belki yabancı olabilir. Çünkü aranızda ya da uzak bir şehirden olabilir. Sosyal medya bazı insanlarla tanışacaksınız. Bir flört olabilir. Ama bu insana bak sanki aranızda bir mesafe ulaşacak. Ya da evli olanlar belki eşin de uzak bir yere gidecek. Meslek. Evet, iş konusunda bakalım. İş konusunda iş. Dediğim gibi bak meslek ve uzun engi belki işten dolayı birileri uzak bir yere gideceksiniz Başak Burcu. Belki yurt dışına bir seyahatler olabilir. Ya da atamalar Ocak ayında ne bileyim atamalar olabilir ama uzak yere. Senin bulunduğun yerden uzak olacak. Bak sana öyle söyleyeyim. Bakalım bu iş var konuda neler söyle. İş. Oo, güneş kartı inanılmaz bak meslek. Bak sana öyle söyleyeyim Başak Burcu. Ocak ayında iş arıyorsan başvuruları yap. Başvuruları yap. İnanılmaz güzel bir iş görünüyor sana. Buradan görüyorum rakiplere kaybedecek. Sana güneş kartı, güneş kartı sana buradan çıktı. Ne demek? Sen parlayacaksın. Rakipleri kaybedecek. Dedim başvurun, iş başvurusu yapın. Ne demek? Herhangi bir başvuruları yapın. Buradan güzel bir güneş kartı, güzel bir sonuçlar alacağınız inşallah. Bak böyle söylüyor kartlar. Ama rakipler var. Ne olursa olsun bak rakibi var. Ve size öyle söyleyeyim Başak Burcu. Rakiplerinizi inanılmaz kötü, nasıl diyeyim bak sağlıklı bir rekabet olur, haklı bir rekabet olur. Nasıl rekabet? Herkes kazanabilir. Bak mesela olursa herkes bilgine göre kazanırsa ama bu haksız bir rekabet. Bak size öyle söyleyeyim, haksız rekabet. Mesela bir iş varsa birileri ne gücü varsa onu kullanmaya çalışır. Artık anladınız, bazı kelimeler kullanılmıyor videolarda. Beni anladınız ne demek istedim. Haksız rekabet buradan görüyorum. Onun için bu konuda dikkat edeceksiniz. Evet, kisvetli düşünceler, bazı konularda korkular var. Bak düşünceler var. Özellikle meslek konularda bir korkular var. Ama umudunuzu kaybetmek, kısa hastalık, Başak Burcu Ocak ayına ayrıca sağlık sorunuza dikkat edin. Çünkü birazcık kısa hastalık görünüyor. Ne demek? İyi bir beyefendi, özellikle bir yaşlı bir kişiniz varsa bu babanız belki diye bilmiyorum dediniz. Kim olabilir? Bu kişi bir rahatsızlıklar olabilir. Buna bakmanız gerekebilir. Yasal meslekler. Yasal meslekler ayrıca görüyorum. Bir avukat, herhangi bir doktor, öyle bir yasal meslekte çalışan bir kişilerinizin muhatabı olacağı gösteriyor Başak Burcu. Şimdi bakalım melek kartları nasıl bir kehanetler söyleyecek.
Ruh kapısı, yeni bir başlangıç kapısı. Arkadaşlar tertemiz beyaz bir başlangıç. Bereket, bereket simgesi. Ne demek? Bereket simgesi görüyorum. Bu ne demek? Bak bu emekleri karşılığını alıyorsunuz. Bak bu ne demek? Tarla meyve verdi. Sen de meyve sebze verdi. Sen de emekleri karşılığı alacaksın. Bak çabalarını boşuna gitmeyeceksin. Öyle söyleyeyim. Üçüncü çakra baş melek Şamuel. Üçüncü çakra arkadaşlar bizim göbeği üstündeki göbeği deliğindeki biraz üstündeki çakra. Sindirim sistemlere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ve çakra, üçüncü çakra bize kendi kişisel gelişim gösterir arkadaşlar. Kendinizi beğenmek, kendinizi bak geliştirmek, özgüveninizi geliştirmek gerekir. Güç meleği bak. Güçleniyorsun. Güçlü olmalısınız. Çabalayacaksınız, güçlü olacaksınız. Bak çabalar ve öyle sana öyle söyleyeyim. Özellikle Sayın Ocak ayında Başak Burcu iletişim çok güçlü olacak. Şefkatli iletişim, nazik bir iletişim. Bak her şey işini kolaylaşacak. Bak güç meleğin bunu gücünü böyle. Hilekar. Hilekarlık. Evet etrafına hilekar insanlar olacak. Sana bak dedikodu yapacak bak. Ama bunu görüyorum sen güçlüsün. Seni kıskan bak güç yanında hilekarlık. Ve sana öyle söyleyeyim. Sen güçlü olacaksan bunlar kim hile yaparsan yapsın sana dokunmaz. Ama bak birler bak hilekarlık dedim ya buradan bir sağlıksız bir rekabet görünüyor ya size dedim ya. Ve bu arkadaşlar gücü kullanacaklar. Sağlıksız bir rekabet ve gücü kullanacaklar. Araya bir böyle bir kişiler sokacaklar. Güçlü bir kişiler sokacaklar. Görünüyor. Finansal sıkıntı. Ama buradan görüyorum hilekarlık ve finansal sıkıntı. Evet arkadaşlar, hilekarlık ve finansal sıkıntı. Bu ne demek? Bak bir yerde siz hile yapmamaya çalışın. Hile sonunda finansal sıkıntı. Ne demek? Tabii ki hile nasıl olabilir? Mesela hile mesela bir yerden bir şey alacağınıza gideceksin ucuz bir şey alıyorsun. Bir şey sağlam alacak gidersin ucuz bir şey alıyorsun. Ve bunu boşuna para harcıyorsun. Finansal sıkıntılara gireceksin. Çünkü hile o bak. Hile şeylerle dikkat edeceksiniz. Sağlam olan şeylere bak Belki bir şey satın alacaksa git sağlam, biraz para fazla ver ama sağlam olana, çünkü hilekar bak sonunda finansal sıkıntılar ne faydası var ne bir şey var. Bak seni tekrar finansal sıkıntılar sıkabilir. Arkadaşlar açılmazız ve hilekar insanlara bak ne demek, dolandırıcıya dikkat edeceksiniz. Başak Burcu. Çünkü bak hilekar insanlar ve finansal sıkıntılar, böyle bir insanlara oyuna gelmeyeceksiniz. Ne demek? Seni kullanması, senin paranı kullanmasına izin vermeyeceksin. Seni finansal sıkıntılara sokmasına izin vermeyeceksin. Sen güçlüsün. Sen güçlüsün, unutma. Karşındaki kişi ne seni tehdit etsin, ne yaparsın yapsın. Bak sen de bir şey zorla koparmaya çalışsın, dolandırsın ama sen güçlüsün, sen cesaretli olacaksın. Böyle haksızlığa karşı cesaretli olacaksın. Bak birileri seni finansal sıkıntıya sokmaya çalışıyorsa, hile yapıyorsa bunu cesaretli olacaksın. Bunu sessiz kal, bunu hakkını arayacaksın. Bu da yasal meslekler ne demek? Avukatlar ne bileyim adliyeye gidip başvuracaksın ve izin vermeyeceksin. Bu polise başvuracaksın ve o kişiye seni dolandırmasına izin vermeyeceksin. Arkadaşlar açılması sona erdi. Size güzel bir, mutlu bir ay geçirmenizi diliyorum. Sizden rica arkadaş gerçekten bir video beğen, bir yorum yazın. Bu şu ana çok emekleri karşılığı hiç alamıyorum. Artık enerjim de düştü. Sizden rica ediyorum. Lütfen birazcık bak desteğe çıkın. Yani sizde destek ne? Bir ekrana basmak, beğeni koymak, bir yorum yazmak. Siz de çok bak bunu yaparsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Ve hoşça kalın.